Yine harikayım.
Ne? Yandım. Dondum. Yandım. Biraz çevirsem. Bu da ne? Bu da ne böyle?
Ne kadar güzel bir gün. Ah. Ah. Ah, ah. Sabahları portakal suyuna bayılırım. Muhteşem. Ah, ne kadar çok şey var. Teşekkürler anne. Ah, ah, oh. Mısır gevreği yiyeceğim. Ay.
Hey, şuna bak, sonunda karnımız doyacak.
Vay.
Vay. 1, 2,
1, 2,
3, 4.
3, 4.
Yakaladım. Aha.
Ya. Of.
Bu sütün hepsi bitmiş. Vay canına, teğet geçti. Hasta bile bir kahvaltı edemedim. Of, of. Neden bu kadar şanssızım ki? Seni gördüğüme sevindim Lexi.
Üstü kalsın.
Ama teşekkür ederim. Bir şans kurabiyesi alsana.
Hmm. Ha? Her zamanki gibi şanslıyım.
Hiç yemek kalmadı mı? En azından kurabiye yiyebilirim. Şanssız gün mü? Bu da ne? Şanssız mı? Çok da umurumdaydı.
Ha? Oh, oh, ah! Vay canına, hiçbir şey dökülmedi. Ah!
Keşke ben de onun kadar şanslı olabilsem. Bugün çok önemli bir sınavınız var.
Oh, oh.
Teşekkür ederim. Cidden mi?
Öf, bu nasıl olabilir ki? Fazla kalemin var mı? Tabii. Hey, sınavda konuşulmaz. <laughs> Neden konuşuyordun? Çık dışarı. Öf, öf.
Bu.
Ne?
Aa, aa. Ha? Aa, cidden mi? Fazla kalemin var mı?
Ha? Aa, cevapları mı istiyorsun? Olur, benimkini al.
<laughs> Bu daha iyi. Ha? <laughs> Ha,
Vay canına, keşke onun gibi olabilsem. Marty, disipline. Yine mi? Of. En azından çikolatamı almadı.
Hey, önüne baksana.
Affedersin.
Aa!
Ne? Kazandım mı?
Ay, ne garip birisi. Ha, ah, ne? Bu nasıl mümkün olabilir? Ay, oy. Kimse yardım etmeyecek mi? Ha? Ah, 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 yemek söylesem iyi olacak. Ah, bu çok güzel duruyor. Ha? Ha? Ah, of! Teslimat süresi 3 saat mi? Bari o sırada duş alayım. Ha? Kim geldi ki? Ah! Ah!
Pizzanızı getirdim.
Ah, teşekkürler. Ha?
Bahşiş vermeyecek misin?
Ha?
<laughs>
Ah, tabii. Ha. Oh, umarım tüm bu zahmete değmiştir. Ha? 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 Ne? Bu da ne böyle?
Oh, bu pizza resmen buz gibi. Bugün daha ne kadar kötüye gidecek?
Uf, kurt gibi acıktım. Hiçbir şey yok. O zaman pizza yeme vakti. Oo, ne çabuk.
Pizzanız geldi.
Teşekkürler.
Tebrikler, 1 milyonuncu müşterimiz oldunuz. Bu 4 pizza da bizim hediyemiz.
Bu muhteşem. Oh. Oh, çok güzeldi. Antep fıstığı. Vay canına, harika. Hepsi açıldı.
Ha, tamamen kapalı gibi. Ama hepsi kapalı. Oh. Ay. Ne? Boş çıktı. Oh.
The colors of my love. Blue, green, yellow, red, purple. Looks like a rainbow. Me just going with the flow.
Ah, ah, ne oluyor böyle? Ah, bu müzikten nefret ediyorum. Ah, ah, biraz temiz hava almalıyım. Ah, sessizlik ne güzel. Ah, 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 cidden mi? Ya.
Arkadaşlar, bu konu çok önemli. Bakın sınavda kesin sorarım.
Oh, çok sıkıcı. Oh, ah.
Lexi, sessiz ol. Hadi tahtaya gel.
Of, pekala geliyorum. Pekala arkadaşlar, bugün size neden Sue'dan daha iyi olduğumu anlatacağım. Burada ilk sebebi görüyorsunuz.
<laughs> Sue harika biridir.
Çocuklar, yeter. Çok ama çok özür dilerim.
Ah, bu çok utanç verici. <laughs> Neden şansım hiç yaver gitmiyor ki?
Her şey yolunda mı?
<laughs> Teşekkür ederim.
Bana gelmek ister misin?
Bu çalışmıyor ki. Ha, yine mi ya?
Alabilir miyim? Çalıştı. Cips ister misin?
Vay, evet. Ha, ha, a, ha.
Ya.
Oh. Ya, cipslerim nerede benim? Aa, oh. Demek buradaydınız. Ha,
Aa, dikkat et. Hadi milkshake yapalım.
Evet.
Buna ihtiyacımız kalmadı.
Sana yardım edeyim mi? Aa, aa. Of, aha, ay.
Karıştırabilir misin?
Aa, tabii ki. <laughs> Ha, bunu başarabilirim.
İşte aradığım şey. Oo, ne yaptın sen böyle?
Ay, çok özür dilerim. Bu ne dağınıklık. Buraları temizleyin ve bunları da elimden alın. Of.
Aa, kurabiye. Ha?
Aa, şanslıyım.
Aa, şanslıyım.
<laughs>
<laughs>
Oh, Marty, gel bakalım. Uzun zamandır tahtaya kalkmıyorsun.
Fotoğraf çekmek için harika fırsat.
Mükemmel biri.
He? Ne? Ne?
Ay.
Lexi, derste telefon yok demedim mi? Çık dışarı.
Of. Ah, umarım fark etmemiştir. Ah, ona bir mesaj bırakacağım.
Ne? Aa, bunu sen mi yaptın? Hayır ama istersen çözebilirim. Aa, göster hadi.
Cevabı buldum. I love you. Kim yazdı acaba?
Aa, yeni gönderi. Aa, beğendim. Aa, ne yaptım ben? Aa, sil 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 sil. Ay ay ay. Aa, olamaz. Aa, aa, aa. Marty gördüğüm en yakışıklı çocuk. Ha? Ha? Marty'nin parti verdiğini duydun mu?
Okuldaki en güzel kızı arıyormuş.
Ay inanmıyorum.
Ay inanmıyorum.
<laughs> En popüler kız ben olacağım. Belki de kız arkadaşı olurum. Hah, artık herkes bizi konuşacak. Şuna bak. Ha? Oh, olamaz. Ah. <laughs>
Marty, Lexi'yi eşin olarak kabul ediyor musun? Benimle partiye gelmek ister misin?
Ha? Ne?
Ne haber kanka? Partim bu akşam, geliyorsun değil mi?
Ya, <laughs> olamaz. Eğer her yeri tertemiz yaparsam annem partiye gitmeme izin verir. Anne! Anne, tüm işleri bitirdim. Partiye gidebilir miyim?
Önce kontrol edelim. Oh, oh, temiz ama yine de gidemezsin. Ha? Oh.
Ama sana pasta bile yaptım.
Oh. Pekala Lexi, gidebilirsin ama 12'den önce evde ol.
Ha, teşekkürler anne. <laughs> Evet. Aha. En güzel kız ben olacağım. Olamaz. Sadece bir çift elbisem var ve ikisi de aynı. Aa. Ha? Nereden bildin? Aha.
Merhaba güzellik, seni peri kızına çevirebilirim.
Parti için bir kıyafete ihtiyacım var.
Senin için iki muhteşem kıyafetim var tatlım.
Evet, bunu istiyorum.
Çok doğru bir karar verdin tatlım. Al bakalım.
<laughs> Vay, teşekkür ederim. <laughs> Vay.
Merhaba. Bu dansı bana lütfeder misin?
Elbette. <laughs>
Peki seni öpebilir miyim?
Oh.
Ha, ay. Rujum mahvolmuş. Ha?
Hey.
<laughs>
<laughs> Parti hoşuna gidiyor mu?
Çok beğendim, teşekkür ederim.
Sevindim. Bu parti benim için çok önemli. Güzelmiş.
<laughs> Seninle tanışmak çok güzeldi.
Hayır, olamaz.
Hayır.
Ha? Oh. Aha, oh. Neden gitti ki?
Yeah.
Oh, oh. Kim bu güzel kız?
Hiç ses çıkarmamalıyım. Ah, of. Ah. Oh. Ah, ah, oh, ah. Oh, sonunda başardım.
Lexi Hanım hoş geldiniz. <clears throat> Saatin kaç olduğundan haberin var mı?
Gerçekten erken çıkmaya çalıştım ama yeterince hızlı olamadım.
Bahane dinlemek istemiyorum. Artık cezalısın. Huh.
Neyse, en azından telefonumu almadı. Ha? Ha? Olamaz. Ha, telefonumu kaybettim. Aha. Eski telefonum nerede acaba? Ah! Ay, ne kadar eskiymişsin. Ah, ay, ah, çok üzgünüm. Ah, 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 artık uyusam iyi olacak. Ah.
Rüyanda kimseyi görmek yok.
Ah, bu telefonun sahibini bulacağım. Bu telefonu kim kaybetti?
Günaydın Lexi. Bugün bütün evi temizleyeceksin.
Of, tabii anne.
Here we are again. Where are my socks, my keys, my pants? I can never find my things. Where have you gone? Do you have
<laughs> Sonunda bitti. Anne, hepsini bitirdim.
Ha? Demek bitirdin. Bir de ben bakayım. Oh. Oh. Peki ya tavan ne olacak? Huh?
Pekala anne. Burada ilginç hiçbir şey yok. Of. Ah, bu da ne böyle? Of. Zaten Çince de okuyamıyorum. Ha. Ah, ah, aşkım. Aha, başka bir kız mı?
Aa!
<laughs>
Ay, bu koku da ne böyle? Sakın çamaşırları unutayım deme. Ayrıca yarınki sınavını da unutma. Okula sakın geç kalayım deme.
Ah, ah, tabii. Teşekkürler. <laughs>
Pekala çocuklar, bugün önemli bir test olacaksınız. Ayrıca telefon kullanmak yasak. <laughs>
Of, ah.
Teşekkürler, sağ ol, sağ ol.
<laughs>
Ah neyse, seninki kalabilir.
Ah.
Kimse kopya çekmesin. Bana kül yutturamazsınız.
Benim internetim bile yok. Of. Aha. Ah, ah, bu işe yaramayacak. Of.
<laughs> Of, hiçbir cevabı bulamadım.
Umarım yedek telefonun vardır. Ha.
Ama telefonumu kaybettim. <laughs> Marty. Cevapların hepsi sensin. <laughs> Hepsini yaptım.
Ha, vay ne kadar hızlısın Lexi. Ha? Zamane gençlerin işi gücü aşk olmuş. Seni bulacağım prenses.
Beni seç, beni seç, beni seç.
Bu çok tuhaf ya.
Kim yaptı bunu?
Ay.
Ha, Marty. Telefonumu bulmuşsun. Ver onu bana. Duvar kağıdındaki kadın benim.
Oh. Oh. Ah.
<laughs> Neden açılmadı bu?
Buna inanamıyorum. Ah.
Ay. Vay. <laughs>
Projeniz için bir eş seçin.
Marty, buraya gelebilirsin.
Marty, buraya gel Marty.
Buraya otur, buraya otur.
Hayır, teşekkürler.
Ah, buldum. Çok yakınımda. Oh, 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 oh. Ay.
Ha, ne? Oh, sen iyi misin?
Oh.
Ah, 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 ah.
Ah, ah. Ah, bu benim telefonum. Ah, bu benim telefonum. Ah.
Ha? Ne? Telefonu sen mi açtın? Ha? Aha! Herkes olduğu yerde kalsın. Hayatımın aşkını buldum.
Benim telefon benim.
Benim telefonum.
Benim. Benim. Ay. <laughs>